Bu haftada İşte Sosyal Güvenlik programıyla sizlerle bir aradayız. Bu haftaki konumuz ne zaman emekli olabiliriz? Nasıl daha yüksek emekli maaşı alabiliriz? Bu konuları sizlere aktarmış olacağız. Bu haftada Antalya Alanya'dan değerli konuğumuz Sosyal Güvenlik Müşaviri Sayın Hakan Saçan bizlerle birlikte olacak. Hakan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız Hakan Bey? Yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz efendim. Hakan Bey, e, bu hafta e, emekliliği konuşacağız. Ne zaman emekli olabiliriz? Nasıl yüksek emekli maaşı alabiliriz? E, emekli maaşımızı ne şekilde yükseltebiliriz? Bu konuları e, sizlerle görüşmek istiyoruz. Öncelikle şöyle bir giriş yapalım lütfen. E, dört A S S K statüsü nedir? Nasıl emekli olunur? Şartları nelerdir? Bu konu hakkında bize bir bilgilendirmede bulunabilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi şu an itibariyle bizim güncelde yürürlükte olan Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunumuz var. beş bin beş yüz on sayılı kanun.
Evet.
Bu kanunun dördüncü maddesinin alt fıkrasında belirtilen ücretli çalışan ibaresiyle, hizmet akdine bağlı çalışan ifadesiyle e, yerleştirilmiş bir işverene bağlı özel ya da özerk olarak çalışan e, çalışanlara biz eski tabirle S S K'lı çalışanlara dört A'lı çalışan diyoruz. Ücretli çalışan diyoruz. Bunların e, emekliliği nasıl olur kısmıysa aslında bütün emeklilik kısımlarında olduğu gibi sigortalılık prim gün sayısına, ilk sigortalı oldukları tarihten sonra geçmesi gereken sigortalılık süresine ve yaşa tabidir.
Evet.
Yani üç tane şart vardır. Bu üç şartın üçünün de sağlanması gerekir. Buna ben bir örnek vereyim müsaadenizle.
Tabii ki buyurun.
bir Ocak bin dokuz yüz seksen tarihli, ta-, doğum tarihli bir erkek sigortalıyı alalım.
Hı hı.
Ve kişinin de bir Mart bin dokuz yüz doksan dokuz işe giriş tarihi tarihli sigortalılık başlangıç süresi olsun, tarihi olsun. Şimdi bu kişi için emeklilik şartları yirmi beş yıl, elli sekiz yaş ve beş bin dokuz yüz yetmiş beş gündür. Yani daha da açarak gidelim. İlk sigortalı olduğu tarihten sonra yirmi beş yılın geçmiş olması gerekir. Bu yirmi beş yıllık süreç zarfında beş bin dokuz yüz yetmiş beş günün ödenmesi gerekir.
Ve elli sekiz yaşını da doldurmuş olması gerekir.
Yani Hakan Bey, bu sigortalılık süresi dediğimiz bu yirmi beş yılın dolu dolu sigortalı çalışarak geçirilmesi şartı yok. İlk başlangıçtan sonra yirmi beş yıl bir süre.
Hayır. Evet.
Doğru mu e, anlıyorum?
Aynen öyle. Aynen öyle. yirmi beş yıllık e, bir süreye baktığımız zaman on bin ila on beş bin gün arasında bir sigortalılık prim gün sayısı yapar.
Yani.
E, dolu dolu ödendiği zaman. Biz bundan bahsetmiyoruz. Bu süre zarfında ödenmesi gereken beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün adetsel günden bahsediyoruz.
Tabii burada her bir aya otuz gün prim hesabı yapıyoruz.
Aynen öyle.
Her bir yıla üç yüz altmış gün prim hesabı yapıyoruz. Genelde şöyle izleyicilerimizden ve takipçilerimizden sorular gelebiliyor.
Evet.
Bu ay otuz bir çekti, neden sigorta primimiz otuz gün diye soru gelebiliyor.
Sigortalılık prim
Burada S Sosyal Güvenlik Kurumu her bir ayı otuz gün olarak değerlendiriliyor ve bunun bir tam yıla karşılığı da üç yüz altmış gündür.
olarak değerli. Aynen öyle.
Evet, buyurun Hakan Bey.
Zaten bunu E-Devlet, S G K tescil ve hizmet dökümlerine baktıkları zaman da her ay için otuz sayısını göreceklerdir. Dolu ödenmiş her ay için otuz sayısını göreceklerdir. Bu bir uygulama sonucudur zaten.
Evet.
Şimdi biraz evvelki örneğimize geçecek olursak ne demiştik? bir bir bin dokuz yüz seksen doğumlu erkek bir sigortalı, işe giriş başlangıç tarihinde bir Mart bin dokuz yüz doksan dokuz demiştik. Bu kişi için yirmi beş yıl, yani bir Mart bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra yirmi beş yılın geçmiş olması lazım. Bu yirmi beş yıllık süreç zarfında beş bin dokuz yüz yetmiş beş günün ödenmesi lazım ve kişi de elli sekiz yaşını doldurmuş olması lazım. Kişi elli sekiz yaşını doldurduğu tarih olan bir Mart iki bin otuz dokuz tarihinde emekli olur. bir Mart iki bin otuz dokuz tarihinde emekli olur. Tabii bunların her şeyinin düzgün ve rutin gittiğini hesaba katarsak.
Hakan Bey, burada e, bir araya girmek istiyorum. Yaşı doldurduğu tarih dediniz. Yani yaşına girdiği tarih değil, doldurduğu tarihi mi baz alıyoruz?
Evet.
O yaşı dolduracak, doldurduğu tarih.
Evet. Yani yaş hesabına baktığı zaman elli sekiz yaşı görecek kişi.
Evet. elli sekiz yaşı dolduracak. Evet, buyurun.
Evet.
Buyurun üstadım.
Şimdi ilgili kişi velev ki bir bir iki bin otuz dokuza kadar beş bin dokuz yüz yetmiş beş günü dolduramadı. O zaman biz bir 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 iki bin otuz dokuz tarihinde kişiyi emekli sayamıyoruz.
Ne yapacak?
Emekli edemiyoruz. Emeklilik başvurusunda bulunamıyoruz.
Evet.
O zaman ne yapacağız? Bunun iki yöntemi var. Bir, beş bin dokuz yüz yetmiş beş gününü ne zaman doldurursa o zaman emeklisin diyeceğiz. Veya kısmi, yani yaştan emeklilik statüsüne doğru yönlendireceğiz.
Dolayısıyla.
Bu statüde bu kişi için yine aynı örnek için on beş yıl, altmış yaş ve üç bin altı yüz gündür.
Yani ilk sigortalılık başlangıç tarihinden itibaren on beş yılın geçmiş olması lazım. Kişi üç bin altı yüz prim gününü doldurmuş olması lazım ve altmış yaşını da doldurmuş olması lazım. Bu tarihten sonra da kişiye kısmi veya halk arasında yaştan emekli ol-, olacak diyebiliriz.
Hakan Bey, bu yaştan emeklilik kısmi emeklilik sisteminde kişi daha mı düşük maaş alıyor?
Tabii ki. Şimdi emekli maaş...
Çünkü, çünkü birinde, birinde beş bin dokuz yüz yetmiş beş prim gün sayısı dedik. yirmi beş yıl dedik.
Hı hı.
elli sekiz yaş dedik. Burada da yaş şartımız iki yaş yükseldi, altmış yaş oldu. Ama üç bin altı yüzden tabii ki bu ikisinin arasında bir maaş farkı olacaktır.
Evet. Evet. Çoğunlukla, hani şimdi bunu yüzde yüz diyemeyiz, hani her zaman diyemeyiz ama çoğunlukla yaştan emeklilik, kı-, normal emeklilikten daha az maaşa sebebiyet, sebep olacaktır. Bunun sayısı da temelinde biraz, biraz evvel sizin vurguladığınız üzere prim gün sayısıdır. Temel itibariyle.
Evet.
Ama tabii hani burada emeklilik maaş hesabını biraz farklı ele almak lazım. Yani emekli maaş hesabı direkt olarak basit formülize edilebilen bir şey değil.
Evet.
Emeklilik maaş hesabı e, kabaca şunu söyleyebiliriz. Ortalama aylık kazanç çarpı aylık bağlama oranı şeklinde iki tane parametreye tabi tutabiliriz emekli hesabı, emekli maaş hesabını. Ama burada asıl önemli olan parametre aylık bağlama oranıdır. Aylık bağlama oranı S G K'nın şu anda güncel olan beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre üç farklı dönem için üç farklı şekilde hesaplanıyor.
Evet.
Müsaadenizle ben bu dönemlere de gireyim istiyorsanız.
Memnuniyetle.
Şimdi bu üç dönem iki bin yılına kadar olan dönem. İlk dönem biz buna A bir dönemi diyoruz hatta emeklilik hesabı yaparken.
Evet.
Sonra Ocak iki bin ile, yani iki bin yılının başlangıcıyla iki bin sekiz yılının Ekim ayına kadar olan dönemi A iki dönemi diyoruz.
Evet.
Bir de Ekim, Ekim iki bin sekizden sonraki güncel dönem. Buna da B dönemi diyoruz.
Evet.
Şimdi bu, bu dönemler için aylık bağlama oranları farklı şekilde hesaplanıyor. Bu da emekli maaş hesaplarına oldukça büyük etki ediyor. Yani kişinin en avantajlı olduğu dönemi iki bin yılına kadar olan dönemdir diyebiliriz. iki bin,
Yani şunu anlıyoruz. iki bin yılı öncesi primleri daha çoksa vatandaşın e, emekli maaşı daha yüksek bağlanacak.
evet
Daha yüksek olacak. Eğer ki kişinin sigorta primleri iki bin sekiz ve sonrası ise ağırlıklı olarak bu kişiler daha düşük maaş alabilecekler diyebilir miyiz?
diyebiliriz kabaca. Ama hani yine örnek bazında değişebilecek olan şeyler vardır muhakkak.
Tabii illaki somut olaya göre herkesin sigortalılık e, durumuna göre prim ve prim esas kazançlarına göre bu durum tabii ki değişecektir. Ama genel çerçevede baktığımız zaman iki bin sekiz sonrası e, sigortalıların durumları pek de maaş e, oranları konusunda iç açıcı değil. Bunu açık ve net bir şekilde ifade edebiliriz.
Değil.
Evet.
Şimdi şöyle ifade edelim. Basit bir hesap yapalım. Tabii bunun içerisine başka değişkenler de girecektir ama çok basit ve kaba bir hesap yapalım. Bu hesabı da yedi bin dört yüz prim gününe göre başka bir hesap, başka bir hesap üzerinden bu üç dönemde aylık bağlama oranları nasıl gerçekleşiyor ona bakalım.
Evet.
Şimdi yedi bin dört yüz prim günü olan bir çalışanın iki bin yılına kadar aylık bağlama oranının hesabına girdiğimiz zaman ilk beş bin gün için yüzde altmışı cebimize koyuyoruz. Ondan sonraki her iki yüz kırk gün içinde yüzde bir arttırıyoruz.
Evet.
Yani kabaca üç aşağı beş yukarı yüzde yetmişlik bir aylık bağlama oranını cebimize koyuyoruz iki bin yılına kadar olan dönem için.
Evet.
Sonra ikinci dönem, yani Ocak iki bin ile Ekim iki bin sekiz arasındaki dönem için aylık bağlama oranı daha farklı hesaplanıyor. Bu aylık bağlama oranı bu sefer beş bin, ilk beş bin gün için yüzde altmış demiştik ya biraz evvel.
Evet.
Bunda ilk üç bin altı yüz gün için yüzde otuz beş alıyoruz.
Hı hı.
Sonraki her üç yüz altmış güne de yüzde iki ekliyoruz. Yani bu da yedi bin dört yüz gün için yaklaşık yüzde elli beşlik bir aylık bağlama oranına tekabül ediyor.
Tekabül edecek.
Biraz evvel ilk dönemde yüzde yetmişlik bir aylık bağlama oranından bahsetmiştik. Şimdi yüzde elli beşlik bir aylık bağlama oranına düş-, doğru düştük. Şimdi iki bin sekiz sonrası, yani Ekim iki bin sekiz sonrası döneme bakalım. Bu dönemde de her üç yüz altmış gün için yüzde ikilik bir aylık bağlama oranı alınıyor. Bu da
Her üç yüz altmış gün için yüzde iki.
yüzde iki. Bu da yaklaşık yüzde kırk bir nokta bir gibi bir aylık bağlama oranına ulaşmamızı sağlıyor. Yani iki bin yılına kadar yüzde yetmişti. Ocak iki bin ile Ekim iki bin sekiz arasında yüzde elli beşe düştü. Sonra da yüzde kırk bir nokta bire düştü. Sonra üçüncü dönem için. Yani bu aslında bizim halk arasında maaş düşecek dediğimiz, maaş düşerek ilerliyor dediğimiz durum bu.
Ekim iki bin sekizde ne oldu da bu aylık bağlama oranları, yani Ekim iki bin sekizi e, kıstas alıyoruz Hakan Bey? Ne oldu Ekim iki, Ekim iki
Çünkü bizim şu anda Sosyal Sigortalar Kanunu, e, Sosyal Sigortalar mevzuatında yürürlüğe giren beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunumuz yürürlüğe girdi. Bu bir reform sayıldı. Sosyal güvenlik açısından bir reform sayıldı. Bu e, yasayla birlikte de üç kurum tek bir çatı altında toplandı. Emekli maaş hesaplarına da özel statüler getirildi. Biraz evvel açıklamaya çalıştığımız e, durum gibi.
durum gibi?
Yani e, Ekim iki bin sekizi ondan dolayı bir kıstas alıyoruz. Ekim iki bin sekizden sonra da bağlama oranları düştüğü için e, kişiler daha düşük maaş alabiliyorlar. Çünkü çevremizde de duyuyoruz. Bize de gelen şeylerde, e, şikayetlerde veya taleplerde şöyle, işte amcamın oğlu iki bin yılında emekli oldu, bu kadar maaş alıyor. Ben işte iki bin on iki yılında emekli oldum, bu kadar maaş alıyorum. Onun primi işte e, altı bindi, benim primim dokuz bindi. Ben neden bu kadar daha düşük maaş alabiliyorum diye sorularının cevabı aslında bu dediğimiz Ekim iki bin sekiz e, mevzusundan dolayı gerçekleşmiş oluyor.
Aynen öyle. Bu sizin söylediğiniz sorulara maruz kalmayan üstadımız, meslektaşımız yoktur herhalde.
İlla ki.
Yani bu üç dönem e, çok farklı hesaplandığı için kişinin üç bin altı yüz günü hangi dönem içerisinde yoğunlaştı? Hangi dönemden aylık bağlama oranı aldı? Hangi dönemde e, sigortalılık e, ortalama kazançları, prim esas kazançları ortalama olarak daha yüksek? Bunların hepsi kriter olarak devreye giriyor. Dolayısıyla maaşların e, herkes için birebir olması çok mümkün değil.
Mümkün değil.
Çok mümkün değil.
Mümkün değil.
Çünkü, çünkü bir de bunların arasına başka şeyler de giriyor. Bize biraz evvel söylediğimiz aylık bağlama oranlarına e, aylık bağlama oranları kaba hesaplardı. Bunlara yaş faktörü giriyor, cinsiyet faktörü giriyor, bakmakla yükümlü olduğu kişi faktörü giriyor. Sigortalılık primlerinin hangi dönemlerde, mesela özellikle iki bin yılı öncesinde üst gösterge ve gösterge hesaplarımız vardır. Bunlar giriyor. Dolayısıyla bir kişi, yani iki kişinin emekli maaşının ikisi de üç bin altı yüz prim günü yattı diye aynı maaş alacaklar diye bir şart yok.
Evet, burada bakmakla yükümlü olduğu kişi sayısı da önemli.
Burada şanslı olanlar sadece iki bin yılı öncesi.
Bakmakla yükümlü olduğu kişi sayısı da emekli maaşına etki eden bir unsur.
Tabii.
Tabii bayan veya erkek olması da tabii ki e, değişik bir husus.
Tabii ki. Tabii.
Başka ne gibi e, detaylar var Hakan Bey?
Ya şimdi şöyle, e, hep şey derler, emekli maaşı e, biz artık prim günümüzü doldurduk ama emekliliğimize daha beş sene var, on sene var, on beş sene var. Bu süre zarfında prim yatırırsak emekli maaşımız düşer mi, düşmez mi derler.
Hakan Bey, bir saniyenizi lütfen rica edeceğim. Evet sevgili izleyicilerimiz, burası çok önemli. Bakın, e, prim gün sayısını tamamladınız. Yaşınıza var beş sene, on sene. Çalışma hayatına devam edeyim mi, etmeyeyim mi gibi sorularla çok karşılaşabiliyoruz. Bu sorunun cevabını merak ediyorsunuz. Hakan Bey buyurun efendim. Buyurun.
Şimdi şöyle, bu emekli maaşı düşer e, önermesi çok doğru bir önerme değil. Ama şunu diyebiliriz. Sigortalılık primlerimiz, ödenmiş olan sigortalılık primlerimizin, yani prim esas kazançlarımızın maaş hesabına girerken hakkını alamadıkları bir gerçek. Şimdi yine biraz evvelki unsura hep e, tekrarladığımız unsura geri dönelim. Kişi bazında bu değişir. Kişinin na-, nasıl, hangi dönemde emekli maaşının e, daha e, yoğun hesaplandığı, hangi dönemden aylık ma- bağlama oranını daha yoğun aldığına göre değişir bunlar. Ama kaba hesapla, kabaca toplum genelinde prim gün sayısı, yani prim ödendikçe primlerin hakkını emekli maaşı bağlamında alması çok zor. Ben burada müsaadenizle bir örnek vereyim.
Evet. Buyurun, buyurun memnuniyetle.
Şimdi bankaya bir para yatırdınız.
Evet.
yüz lira yatırdınız. yüz lirayı bir ay sonra vadeliden, vadeli e, mevduat hesabıyla yüz on lira olarak almak var. on sene sonra yüz liranın daha değerlenerek bileşik faizle bin lira olarak alınması var.
Evet.
Aslında emekli maaşının hesabını da buna benzetebiliriz. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nun nezdinde be- bekleyen primler daha değerli.
Evet.
Emekli oluncaya kadar olan daha değerli. Ödendikçe bu değer hakkını bulmuyor kısmına dönüyor aslına baktığınız zaman.
Ha- Hakan Bey, Hakan Bey pardon.
Dolayısıyla
En düşük emekli aylık maaşı ne kadar şu an Türkiye'de S S K statüsünde en düşük emekli aylık maaşı?
bin beş yüz lira.
En düşük bin beş yüz lira.
bin beş yüz lira civarı.
Asgari ücretin altında bir rakam.
Evet, tabii ki.
Bugün net asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş lira.
Evet.
Bizim en düşük emekli maaşımız bin beş yüz lira. Yani şimdi buradan e, şu soruyu kendimize, ilgililere, yetkililere sormak istiyoruz.
Hı hı.
Tabii ki bu soru bize de yöneltiliyor. Size sosyal güvenlik müşavirisiniz.
Evet.
E, biliyorsunuz asgari ücretin altında bir emekli maaşı olabilir mi? Yani Hakan Bey, hakikaten asgari ücretin altında bir emekli maaşı olması mümkün mü?
Bence değil. Bu benim şahsi fikrimdir. Bence değil. Ee, bunu da şundan dolayı söylüyorum. Asgari ücretin tanımına dönecek olursak asgari ücret bir kişinin hayatını idame ettirebilmesi için gereken adı üstünde asgari tutar. Diyor ki diyor ki bunu da, bunu da devletin belli başlı kurulları toplanıyor ve bir karar veriyor.
En az. Asgari, evet.
Diyor ki bir kişi diyor hayatını diyor iki bin sekiz yüz yirmi beş lirayla iki bin yirmi bir yılında idame ettirebilir diyor. Şimdi bir kişiye bin beş yüz lira emekli maaşı verildiği zaman bu kişinin nasıl bu maaşla idare edeceğini siz, siz takdir edin.
Acaba şöyle mi düşünüyoruz? Emeklilerimizin e, bir evleri var, e, kira ödemiyorlar. Bir evleri daha var, oradan kira geliri alıyorlar. Onu mu düşünüyoruz acaba? Yani bin beş yüz lira emekli maaşı, gerçekten en düşük bin beş yüz lira emekli maaşı, yani iki bin bir, iki bin yirmi bir yılında, bu içinde bulunduğumuz yılda geçinmek, yaşamak imkansız, olanaksız.
Mümkün değil.
Buradan emeklilerimize de Allah kolaylıklar versin diyoruz.
Evet.
Evet, sosyal güvenlik önemli. Sosyal güvenlik, sosyal güvence altında olmamız bugünümüzü ve yarınımızı korur. Bugün hastalanıyoruz, işte sağlık hizmetlerinden faydalanıyoruz vesaire vesaire. Bunları çeşitlendirebiliriz. E, ilerleyen dönemde de emekli olacağız. E, artık çalışma hayatından uzaklaşacağız. Bir gelir garantisi istiyoruz. E, bu da bugün itibariyle en düşük bin beş yüz lira. Yani burada da gerçekten insan e, düşünmeden geçemiyor. Ne yazık ki.
Maalesef, maalesef öyle.
Ne yazık ki.
Biz de
Ne yazık ki.
birebir danışmalarımızda, telefonla gelen danışmalarımızda hep bu soruyla iştigal ediyoruz. Maalesef ki sözün bittiği yer. Bir şey de diyemiyoruz aslında baktığınız zaman.
Evet. Ben buradan e, bu arada çok geçtiğimiz hafta e, Sosyal Güvenlik Kurumu Sayın Başkanı bir e, sosyal medya e, paylaşımlarında bulunmuş. Aynen okuyorum Hakan Bey. E, vatandaş memnuniyetini kendimize ilke edindik ve bu ilkeden ödün vermeden faaliyetlerimizi sürdürmeye devam edeceğiz diye bir paylaşımda bulunmuş e, Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı sosyal medya hesaplarından, kurumun sosyal medya hesaplarından. Bu konuyla ilgili bana çok e, sosyal medya e, kanallarından mesajlar geldi. Sayın Başkanım diyorlar, e, bunu ilke edinmişler ama biz bunu göremiyoruz. Biz yapılandırma döneminde çok e, çileler çektik. Sosyal güvenlik kurumlarına ulaşamadık, dosyalarımızı yaptıramadık. E, ciddi anlamda bir süreç sıkıntısı yaşadık diye e, çok sayıda şikayetler geldi. Evet, sosyal güvenlik kurumlarımızda e, özveriyle çalışan arkadaşlarımız illaki vardır. Olacaktır, olmaya da devam edecektir. Ama genel anlamda baktığımız zaman gerçekten Sosyal Güvenlik Kurumu'nun e, içler acısı diyebiliriz. Yani burada Sayın Başkan'ın vatandaş memnuniyetini kendimize ilke edindik demiş ama e, gerçekten eğer bu konuyla ilgili bizden görüş ve fikir almak isterse biz vatandaşın neler çektiğini onlara oturup anlatmaya hazır olduğumuzu da e, buradan duyurmak, bildirmek isterim.
Tabii ki. Ben de aynı fikirdeyim.
Yaşanan sıkıntılar e, gerçekten çok büyük. Vatandaşın şöyle bir örnek vermek istiyorum. E, konuyu da çok fazla dağıtmak istemiyorum ama Sosyal Güvenlik Kurumu'nun farklı e, illerde kişilerin dosyaları olabiliyor. Kişiler bu sosyal güvenlik merkezlerine, kurumlarına ulaşmak istiyor telefonla.
Hı hı.
Ya kalk adamın dosyası, adam İstanbul'da oturuyor ama dosyası Diyarbakır'da atıyorum. Dilekçe yazıyor, dilekçeye cevap gelmiyor. Dilekçesinde istediği talep belli, gelen cevap farklı. Hiç alakası olmayan bir konu. E ne yapacak bu vatandaş? Kalkıp Diyarbakır'a mı gidip gelecek? E Diyarbakır'daki sosyal güvenlik, örnek olarak Diyarbakır söylüyorum bu arada.
Bir de
Kalkacak o sosyal güvenlik kurumunu aramaya çalışıyor. Santral hatları meşgul. Telefonlara bakmıyorlar. Buradan çağrıda bulunuyorum Sosyal Güvenlik Kurumu'na. Şu telefonlarınıza lütfen bakın. Santral memurlarınız telefonlara baksın. İlgili servisi bağlasınlar. Kimse, hiçbir vatandaş Sosyal Güvenlik Kurumu'nu muhabbet etmek için aramıyor. Bütün bu vatandaşların aramasının bir sebebi var. İşlemlerini yaptırmak için, dosyasının takibini yaptırmak için. Bunun için arıyor. Kimse keyfine Sosyal Güvenlik Kurumu'nun telefon numaralarını meşgul etme gibi bir derdi gayesi yok. Onun için şu telefonlara lütfen bakın. Dahili telefonlara ilgili servisteki memur arkadaşlar baksın. Bu konuyla ilgili çok bize şikayetler geliyor. Bunu da duyurmak istedim Hakan Bey. Çünkü gerçekten e, vatandaş bu konuda artık isyan etmiş durumda.
valla benim başıma bir olay gelmişti.
İnşallah umarım bu çağrımızı da dikkate alırlar. Bu telefonlara da Sosyal Güvenlik Kurumu artık bundan sonra bakar diye düşünüyorum, ümit ediyorum.
Benim başıma bir olay gelmişti bu sizin söylediğiniz olay e, durumla ilgili olarak.
Buyurun.
Halen çalışmakta olan bir öğret öğretmen sigortalımız emekli emeklilik hakkını elde etmişti ve ismini vermeyeyim bir sigorta e, sosyal güvenlik merkezinden de son bir emeklilik statüsüne geçirmeye çalışıyoruz kişiyi. Son bir yazı bekliyoruz.
Hı hı.
Yani kişinin her şeyi teyit edilmiş vaziyette son bir yazı. Bu yazının gelmesi yaklaşık beş ay sürdü. Kişi beş ay boyunca emekli olmayı bekledi. Kurumuyla çatışmaya girdi ve biz hani Allah'tan benimle çalışmıştı. Hani kendimi övmek için söylemiyorum. Benimle çalışmıştı.
Evet.
Biz her tarafı bir şekilde idare ettik. Kişinin haklarını savunduk.
Evet.
Aslında sizin dediğinizde bu anlamda ben çok katılıyorum. Onu söyleyebilirim.
Yani ben kendimden e, bir örnek daha vereyim o zaman size. Şöyle, İstanbul'da bir sosyal güvenlik merkezine dilekçeyle müracaat ediliyor. İşveren paylarının e, işçinin hesabına aktarılmasıyla ilgili.
Hı hı.
Dilekçe yazılıyor ve dilekçe Ocak ayında e, geçtiğimiz e, Kasım ayında yazılıyor. Hakan Bey, Kasım ayında dilekçe yazılıyor. Sosyal Güvenlik Merkezi'ne gidiyor, gidiyor, evrak kayıt sisteminden kontrol ediyorsunuz. Evet, evrak orada, dilekçe orada. Herhangi bir işlem yapmamışlar.
Evet.
Daha sonra sigortalının adresine diyorlar ki biz işlemi yaptık, ilgili diğer Sosyal Güvenlik Merkezi'ne yazıyı yazdık, oradan takibini sağlayın.
İlgili diğer sosyal güvenlik kurumuna gidiyoruz. Tarihe bakıyoruz, varide numarasına bakıyoruz. iki bin on bir yılında yazdıkları yazıyı şimdi bize söylüyorlar ki biz yazdık, oraya gönderdik. Telefon açıyorsunuz, ulaşamıyorsunuz. Gidiyorsunuz, yok. Ya bizim şu yazdığımız dilekçeyi Allah rızası için açın okuyun ya. Dilekçede vatandaş ne talep etmiş? Ne istemiş dilekçede? Bir okuyun. Biz diyoruz işveren paylarının aktarılması, onlar da diyor ki iki bin on bir iki bin on üç yıllarında işçi paylarının aktarılması ile ilgili biz yazdık. Bizim konumuz işçi payı değil, işveren payının aktarılması. Konumuz bu. Ama ne yazık ki ondan sonra da özür dileriz efendim e, diyorlar. İşte telefonlarla ulaşamıyorsunuz, oralara gitmek zorunda kalıyorsunuz. Vatandaş hak kaybına uğruyor, ihya gündemde vesaire vesaire. İnşallah bu Sosyal Güvenlik Kurumu gerçek anlamda bir vatandaş odaklı, hizmet odaklı bir çalışma kapsamı içerisine girer diyoruz.
Aynen öyle.
Hakan Bey, programımızın sonuna geldik. Programımıza katılarak değerli bilgilerinizi izleyicilerimize ve takipçilerinize, takipçilerimize aktardığınız için çok teşekkür ederiz. Önümüzdeki programlarda da inşallah bir arada olmak dileğiyle diyorum.
Umarım, inşallah. Ben de da- tekrardan davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz efendim. Evet sevgili izleyicilerimiz ve takipçilerimiz, bir İşte Sosyal Güvenlik programının daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta Perşembe günü saatlerimiz on beş sıfır sıfırı gösterdiğinde sizlerle buluşmak üzere. Sağlıklı ve sosyal güvenceli bir yaşam geçirmeniz dileklerimle. Hoşça kalın.